Herkese selamlar. Musti's Fleischwelt YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için pastırmalı kuru fasulye yapacağım. Kuru fasulye Amerika kıtası kökenli bir bakliyat olmasına rağmen Türk mutfağında çabuk kabul görmüş bir milli yemektir. Ünlü Çayeli kuru fasulye yemeği o coğrafyada tescillenmiş milli yemeklerden birisidir. Pek çok kuru fasulye türü bugün yetiştirildiği bölgenin ismiyle anılır. Bunlardan bazıları tencere yemeklerinde kuru fasulye cinsi olarak ince kabuklu, uzun pişirmeye dayanıklı, pişirince dağılmayan, nispeten küçük ve lezzetli olan cinsler tercih edilir. Pastırmalı kuru fasulye en sevilen örnektir. Pastırma yerine kemikli et ile pişirildiği gibi Türk mutfağının en tipik et ürünlerinden sucuk da kullanılabilir. Kuru fasulyenin iki vazgeçilmez eşlikçisi vardır. Bu vazgeçilmez eşlikçiler tereyağlı pirinç pilavı ve karışık turşudur. Bence kuru fasulye pilav ikilisine özellikle sivri biber ve lahana turşusu çok yakışır. Bu tamamen benim kendi damak zevkimle alakalı ama dilediğim gibi diğer iki eşlikçiyle de farklı bir sunum yapabilirsiniz. Yemeğimizin yapılışına geçelim şimdi isterseniz. Çok pratik aslında ama buradaki yani bu yemekteki ana nokta fasulyemizin cinsi, geceden kabartmış olmamız. Bunlar çok önemli etkenler. Bunu geceden kabarttığımız zaman ertesi gün haşlarsak eğer daha çabuk bir sonuç alabiliyoruz süre açısından. Ben geceden 2 su bardağı kuru fasulyemi suda kabartıp bir gün bekledikten sonra, şimdi çekimlerde uzun olduğu için sizleri fazla yormamak açısından ben önceden bunları hepsini haşladım, hazırladım. 2 su bardağı kuru fasulye geceden kabarttım, ısladım. Ertesi gün yani bir gün sonra beklettikten sonra kaynatıp şu anda çok öldürmeden diri kalacak şekilde hazırladım. Tereyağımız bir sonraki aşamada, yani en son yemeğimizin içine katacağımız pastırmayı tereyağını öldürdükten sonra atacağız fasulyenin içine. Onun için tereyağımız, domates salçamız, biber salçası ve soğanımız. Ben öncelikle soğanımızı kavurarak yemeğimize başlıyorum. Evet. Yaklaşık soğanımızı 1-2 dakika öldürdükten sonra akabinde hemen salçalarımızı atacağız ve soğanın özleşmesini sağlayacağız.
Şimdi biber salçamızı ilave ediyoruz. Domates salçamız. Ve tekrar soğanımızla salçanın özleşmesini sağlıyoruz. Evet, soğanımızla salçamız özleşti. Ve şimdi önceden haşladığımız fasulyeleri içine döküyoruz yemeğimizin. Suyumuzu ilave etmeden ilk önce soğan ve salçamızı özleştirmiştik. Bir de şimdi diri kalmış, çok haşlanmış fasulyelerimizi salça ve soğanla birbirine karışmasını sağlıyoruz. Görüyorsunuz fasulye gayet diri, dağılmıyor. Çünkü haşlamak çok önemli demiştim. Püf nokta orada. Fasulye çok haşlarsanız eğer bu aşamada iyice dağılmasını sağlarsınız. Bu da fasulyenin özelliğini kaybetmesini sağlar. Onun için dikkat edersek çok iyi olur. Şimdi ben 2 su bardağı, yani fasulye ölçüsü kadar 2 su bardağı soğuk su ilave edeceğim. Sıcak su da olabilir ama ona da yine ben karşıyım biraz. Çünkü bu sefer yine sıcak su olduğu için zaten içindeki malzeme sıcak. Sıcak suyu da ilave edersek yine fasulyenin parçalanmasına sebep olacağız. Onun için soğuk su ilave ediyorum. Su kaynayana kadar içindeki karışımı ve fasulyenin birbiriyle iyice özleşmesini sağlıyorum. Şimdi bir de tuzumuzu ilave edip fasulyemizin altını az kısıp kaynayacak kadar bekliyoruz. Evet. Tuzumuzu da attık. Yemeğimiz fokurdamaya başladığı an altını kısıyoruz.
Evet sevgili izleyenler, yemeğimiz kaynamaya başladı. Bu aşamada hemen ocağımızın altını kısıp yaklaşık 20-25 dakika bu şekilde kısık ateşte pişmesini bekliyoruz. Evet sevgili izleyenler, fasulyemiz pişti. Şu anda dinlendirmeye alıyoruz ama işlemimiz daha bitmedi. Ne yapıyoruz? Tereyağını tavamızda eritip hazırladığımız pastırmaları çok az bir şekilde, yani diriliğini alacak şekilde tavada tereyağını kızartıp pişirdiğimiz fasulyemizi içine karıştırıyoruz. Ben şu ön tarafa almak istiyorum daha rahat yapmak için. Yaklaşık 25-30 gram tereyağımız. Şu şekilde bunu kullanayım ben. Tereyağımızı iyice eridikten sonra pastırmalarımızı, bu arada pastırmamızı alırken çemenlerini komple alıyoruz. Çok iyi, çok önemli bir püf nokta. Sebebi çemendeki baharatlar alınmazsa eğer, yani pastırma üstündeki çemen alınmazsa oradaki baharatlar fasulyenin içine karışacağı için farklı bir lezzet doğuyor. O zaman yaptığımız kuru fasulyenin hiçbir özelliği kalmıyor. Ondan dolayı çemenlerimizi önceden alıyoruz. Bir tık da kalın kestirtiyoruz. Eğer çok ince kestirtirseniz, kahvaltı tarzı olarak kestirtirseniz pastırmayı, bu sefer tereyağında hafif bir dirini alıyoruz ya. O zaman da pastırma çok kuru olacaktır. O da güzel bir lezzet vermeyecektir. Onun için aldığınız dükkanda söylüyorsunuz, bir tık kalın kesiyorlar pastırmayı. Evet. Evet, tereyağımız tamamen eridi. Eriyen tereyağımızın içine pastırmamızı atıyoruz. Ve bir iki çevirdikten sonra dirilini alıyoruz ve hemen fasulyemizin içine karıştırıyoruz. Tabii pastırmayı pişirdikten sonra tereyağıyla birlikte fasulyenin içine ilave ediyoruz. Müthiş bir lezzet ortaya çıkıyor tereyağının eşliğinde. Evet, pastırmamız da hazır. Koku burhan burhan geliyor. Müthiş bir lezzet. Hafif tereyağında öldürdüğümüz pastırmamızı kuru fasulyemizin içine atıyoruz. Bu şekilde pastırmamızı içinde komple karıştırıyoruz.
Evet. Evet, pastırmamızı da ilave ettik. Yemeğimiz şu anda servise hazır. Evet. Bu kuru fasulyemizi arzu edenler acılı da yapabilir. Ama herkes acı tüketmediği için acı severler meşhurdur Türk mutfağında. Kuru süs biberimizi servis esnasında acı sevenler, acı tüketenler için bu şekilde tabağımızın kenara koyup o şekilde tüketebiliriz. Bu şekilde iki grup yapmış oluruz. Acı sevenler, acı sevmeyenler. Ama herkesin damak zevki farklı olduğu için bu şekilde de servis yapabiliriz. Yemeğimiz servise hazır. Gayet şık, gayet güzel gözüküyor. Kokusu da buram buram geliyor. Ve ben şimdi her zamanki gibi sizler için tadına bakıyorum. Şuradan şu şekilde. Evet. Dediğim gibi harika bir lezzet. Pastırmamız da biraz yağlıydı. O da ayrı bir lezzet vermiş. Müthiş bir görsel sunum ortaya çıktı. Lezzet harika. Şimdiden söylüyorum. Denemeniz lazım. Herkese afiyet olsun.